Kur'an-ı Kerim'de Allah kimi şaşırtırsa, yani delalete iterse artık onu yola getiren olamaz. Ama kime de Allah yol göstermişse, yani hidayet ederse onu saptıran olamaz deniliyor. Hem de insanoğluna akıl, fikir verdim, iradesini kendi eline bıraktım. Ayrıca doğru yolu da eğri yolu da gösterdim. Hangisinden giderse gitsin deniliyor. Bunlar nasıl telif edilir? Bu soruda iki şık var. Birincisi, Cenab-ı Hak külli iradesiyle nasıl diliyorsa öyle mi oluyor? Yoksa insan kendi iradesiyle mi yapıyor? Bu sorudaki ayet mealen şöyledir. Allah kimi şaşırtırsa, delalete iterse artık onu yola getiren olamaz. Ama kime de Allah yol göstermişse, hidayet ederse onu saptıran olamaz. Mana olarak hidayet doğru yol, rüşt, nebilerin gittiği istikametli şerrahtır. Delalet ise sapıkların yolu, doğru yolu kaybetme ve istikametten ayrılma demektir. Dikkat edilirse bunların her ikisi de birer iş, birer fiildir ve beşere ait yönü ile birer ufule, birer fonksiyondur. Bu itibarla bunların her ikisini de Allah'a vermek iktiza eder. Arz ettiğimiz gibi her fiil Allah'a racidir. Ona raci olmayan hiçbir iş gösterilemez. Delaleti Mudil isminin iktizasıyla yaratan hidayeti Hadi isminin tecellisine bağlayan ancak Allah'tır. Celle Celaluhu. Evet, ikisini de veren de Hak'tır. Ama bu demek değildir ki kulun hiçbir dahli mübaşereti olmadan Allah tarafından cebren delalete itiliyor veya hidayete sevk ediliyor da o da ya dal, sapık veya raşid, dürüst bir insan oluyor. Bu meseleyi kısaca şöyle anlatmak da mümkündür. Hidayete ermede veya delalete düşmede bir ameliye ne kadarsa, mesela bu iş 10 ton ağırlığında bir iş ise bunun aşrı mişarını dahi insana vermek hatadır. Hakiki mülk sahibi Allah'tır ve o iş mutlaka mülk sahibine verilmelidir. Müşahhas bir misal arz edeyim. Allah hidayet eder ve hidayetinin vesileleri vardır. Camiye gelmek, nasihat dinlemek, fikren tenevvür etmek hidayetin birer yoludur. Kur'an-ı Kerim'i dinlemek, manasını tetkik edip derinliklerine nüfuz etmek de hidayet yollarındandır. Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem Huzuru risalet penahilerine gitmek, rahle-i tedrisi önünde oturmak, onu can kulağıyla dinlemek, keza bir mürşidin rahle-i tedrisi önünde oturmak, onun cennet asa iklimine girmek, onun gönülden ifade edilen sözlerine kulak vermek ve ondan gelen tecellilere gönlünü makes yapmak, hidayet yollarından birer yoldur. İnsan bu yollarla hidayete mübaşeret eder. Evet, camiye geliş küçük bir mübaşeret olsa da Allah Celle Celaluhu camiye gelişi hidayete vesile kılabilir. Hidayet eden Allah'tır. Fakat bu hidayete ermede Allah'ın kapısını kesp ünvanıyla döven kuldur. İnsan demhaneye, meyhaneye, puthaneye gider. Böylece Mudil isminin kapısının tokmağına dokunmuş ve beni saptır demiş olur. Allah da murat buyurursa onu saptırır. Ama dilerse engel çıkarır, saptırmaz. Dikkat buyurulursa insanın elinde o kadar cüzi bir şey vardır ki bu ne o hidayete ne de delalete hakiki sebep olan mahiyette değildir. Şöyle bir misal arz edeyim. Siz Kur'an-ı Kerim'i ve vaaz-ı nasihatı dinlediğiniz, keza ilmi bir eser okuduğunuz zaman içiniz nura gark olur. Halbuki bir başkası minarenin gölgesinde ezan-ı Muhammedi'yi duyarken, vaaz-ı nasihatı işitirken, hatta en içten münacatlara kulak verirken rahatsız ve tedirgin olur da bu çatlak sesler de ne diye ezanlar hakkında şikayette bulunur. Demek oluyor ki hidayet eden de delaleti veren de Allah'tır Celle Celaluhu. Ama bir kimse dalaletin yoluna girdiyse Allah Celle Celaluhu de binde 999.9 ötesi kendisine ait işi yaratır. Tıpkı düğmeye dokunma gibi sonra da insanı delalete meyil ve arzusundan ötürü ya cezalandırır veya affeder.